Merhaba arkadaşlar. Bir dakika bir bilgi serimizde orman varlığıyla devam ediyoruz. Yeni verilerimizi değerlendirirsek arkadaşlar orman varlığı kısmında il bazında hektar olarak bakıldığında Antalya orman varlığında birinci sırada gelmekte. Bunu Kastamonu, Mersin, Muğla ve Kütahya gibi iller takip etmektedir. İlk beşi bu şekilde sayabiliyoruz. Bunun yanında ormanlarımız içerisindeki ağaç türlerine bakıldığında meşenin birinci sırada olduğunu görmekteyiz. Ki meşe yine daha önce birinci sırada gelmekteydi. Ancak Kızılçam'la arasında çok az bir fark vardı. Ancak son verilere göre Kızılçam'da yine aralığın açıldığını görmekteyiz. Meşe birinci sırada gelmekte ve diğer karaçam, kayın, ardıç, sarıçam, göknar gibi türlerle devam ettiğini görmekteyiz. Tabii bu tablodan ilk 5 genelde daha önemli olmakta. İlleri de saydık. Bu orman içerisindeki ağaçları da saymış olduk. Bu tabloda buna dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahakine görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.